Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir modla karşınızdayım. Garry Mod'da Harry Potter oynuyoruz. Harry Potter, Harry Potter'ı kovalayacak. Haydi videoya geçelim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle biraz uçsa mıydık, ne yapsaydık süpürgemizle? Güzel yapmışlar ama haritayı. Hokus pokus. Geliyor. Gel gel. Buraya gelin. Nereye gidiyor bunlar? Bu bana geliyor. Allah! Kaç lan, sen de var. Aklın varsa kaç. Oh. Bu hala uçma peşinde. Burada yok herhalde. Burası kapalı. Ha, burası şey sahnesi ya. Buradan gizli geçit açılıyordu. Buralara mı saklansam, ne yapsam? Haydi çıkalım. Orada da aynı yer var. Burada sınıf var. Burada bir sınıf. Ha, burası şey. Burada da şey filmdeki fal gibi bir şey bakıyor diye küreden. Oraya yapmışlar galiba. Burası niye böyle acaba? Of. Wait. Geliyor. Atla. Atlayamadım.
Bu ne? Bu yoktu az önce. Tamam, kaçtım ben. Sen başının çaresine bak artık. Onu yedi. Bunlar ne olmuş böyle bunlara ya? Bir uçacağına yardım et be. Güzel yapmışlar ya bu resimleri falan. Geliyor, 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 geliyor. Hayır. Yapma be. Tuzağa mı girdik? Haydi şimdi. Abrakadabra ulan. Abrakadabra, abrakadabra. Gitmiyor ki. İşlemiyor. Ha, gel. Geliyor. Au. Oy. Fake attı bana. Of. Burası da karşılıklı böyle savaştıkları yerdi. Hatırlayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Her odada filmden bir sahne var arkadaşlar. Bulabilen çıkabilecek mi bakalım hadi. Dikkatli izleyin.
Videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Nasıl yapıldığını falan isterseniz de size gösterebilirim. Bu haritaları Garry's Mod'da nasıl yüklüyorum, nasıl yapıyorum, karakterleri falan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.